Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Danışmanlık Devi The Motley Fool'un analistlerinden Dominic Basulto, son zamanlarda yükselişe geçtiği 3 altcoin'i paylaştı. Bu coinler ETH, ADA ve AVAV olarak karşımıza çıkıyor. İşte detaylar. Analist, AVAV, ETH ve ADA için umutlu. Kripto piyasasında tüm gözler, piyasa değerine göre dünyanın en büyük kripto para birimi olan Bitcoin'in, BTC üzerinde. Kripto bilgi olarak da bildirdiğimiz üzere bir noktada, Bitcoin 30.000 dolara kadar yükseldiği için yıl içinde %80'den fazla artış gösterdi. Ancak Bitcoin son günlerde geri çekilmeye başladı ve şu anda son 30 gün içinde yalnızca %3 artış göstermiş durumda. Aynı zamanda, bazı kriptolar Bitcoin'in genel performansına ayak uyduruyor. Örneğin, Ethereum, ETH yıl içinde %63'ten fazla ve son 30 günde %10 artış gösterdi. Hem Avalanche, AVAV, hem de Cardano, ADA yıl içinde %64'ten fazla artış gösterdi.
Janet Yellen'dan tüfe öncesi enflasyon açıklamaları geldi. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen Salı günü bazı açıklamalar yaptı.
İşte analiste göre bu üç kripto paranın neden Bitcoin'den daha yüksek çıkmaya hazır olabileceğine dair argümanlar.
Yellen, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyonun son iki çeyrekte ılımlı olmasına rağmen çok yüksek kaldığını söyledi.
AVAV gibi Layer 1 blockchain'leri ivme kazanıyor.
Amerika Birleşik Devletleri Çalışma İstatistikleri Bürosu tarafından çarşamba günü tüfe verilerinin yayınlanmasından önce yorum yaptı.
Bu kriptoların üçü de önde gelen Layer 1 blockchain'lerdir. Bu blockchain'leri kripto endüstrisinin yapı taşları olarak düşünebilirsiniz.
Mart 2023 ayına ilişkin tüfe rakamları daha yüksek enflasyona işaret ediyorsa, Fed'in Federal Açık Piyasa Komitesi, FOMC, Mayıs 2023'te toplandığında %0,25'lik bir artışta oran artışına devam etme olasılığı yüksektir.
Ethereum gibi bir Layer 1 blockchain sahip olduğunuzda, bunun üzerine inşa etmeye başlayabilirsiniz. Bu da NFT'ler, akıllı sözleşmeler, merkezi olmayan finans, DeFi, blockchain oyunları ve Web3 merkezi olmayan uygulamalar gibi şeylerin keyfini çıkarmak anlamına gelir.
O arada Bitcoin fiyatı merakla beklenen 30.000'ı geçtiği için piyasa sevinçli. Hazine Bakanı ayrıca Amerika Birleşik Devletleri bölgesel bankacılık sektöründeki son engeller konusunda ihtiyatlı olduğunu ifade etti.
Daha da önemlisi, tüm bunlar Bitcoin blockchain'inin sunmak için tasarlanmadığı yeniliklerdir.
Yellen, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşının olası olumsuz ekonomik etkilerini de ele aldı.
Bitcoin, her şeyden önce, altına benzer potansiyel bir değer deposudur.
Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon çok yüksek.
Bitcoin'in anonim yaratıcısı Satoshi Nakamoto da onu eşler arası bir elektronik nakit sistemi olarak tasarlamıştır.
Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'nda Salı günü yapılacak toplantılar öncesinde konuşan Janet Yellen söz aldı. Yellen, ülkedeki enflasyonun çok yüksek olmaya devam ettiğini söyledi.
Ancak bunun ötesinde Bitcoin, büyük layer bir blockchain ağlarında bulabileceğiniz işlevsellik ve çeşitliliği sunuyor.
Ancak Reuters'in bildirdiğine göre, ülkedeki bankacılık sisteminin iyi durumda olduğunu belirtti.
Örneğin, merkezi olmayan finans, DeFi dünyasına dahil olmak istiyorsanız, Ethereum gibi bir blockchain'ini tercih edersiniz.
Ayrıca Yellen'e göre küresel ekonomi oldukça dirençli bir halde. Mart 2023'te birkaç bölgesel bankanın kapatılmasının ardından bankacılık sistemindeki gevşeme gündemdeydi.
Sonuç olarak, şu anda güçlü bir yatırım tezi Layer 1 blockchain'leri içeriyor.
Buna rağmen, Amerika Birleşik Devletleri dolarsızlaştırma üzerine spekülasyon şeklinde yeni bir zorlukla karşı karşıya.
Bu zincirlerin üçü de Ethereum, Cardano ve Avalanche oldukça çeşitli ve hepsi de piyasa değerine göre ilk 15 kripto para birimi arasında yer almaktadır.
Bu dolar bazlı küresel finansal sisteme geçiş çabaları halinde Bitcoin ve kripto piyasasının potansiyeline olan güvenin artmasına yol açıyor. O arada tüccarlar, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz artırım çılgınlığının er ya da geç 2023'te zirveye ulaşacağını düşünmekteler.
Piyasa değeri açısından Ethereum yalnızca Bitcoin'i takip etmektedir. 2017'de piyasaya sürülen Cardano, şu anda piyasa değeri açısından 7 numaralı kripto olarak yer alıyor.
Ayrıca tüccarların bir Fed pivotu görebileceğine dair bir inançları var.
Son kripto boğa piyasası rallisi sırasında Avalanche potansiyel bir Ethereum katili olarak dikkat çekti.
CME Fed'un 3 Mayıs toplantısı için olasılıklar, 25 BPS'lik artış tekrarı öngörmekte.
Ocak 2023'te Avalanche, büyük kurumsal ve devlet müşterilerine blockchain hizmetleri sunmak için Amazon Web Services ile önemli bir ortaklık anlaşması imzaladı. Her Layer 1 ağı aynı değil. Bununla birlikte tüm Layer 1 blockchain'leri Ethereum, Cardano ve Avalanche ile aynı tür performansı görmüyor. Örneğin, daha küçük ağlara bakarsanız, analiste göre birçoğu şu anda gerçekten mücadele ediyor. Zira Aptos, APT son 30 günde %9, Algorand, Algo ise %11 değer kaybetti. Buradaki en büyük etken, yatırımcıların kaliteye doğru genel bir kaçışı gibi görünüyor. Duyarlılık 2023'te kripto için belirgin bir şekilde yükselişe dönmüş olsa da, henüz ormandan çıkmadığımıza dair bir farkındalık var. Örnek vermek gerekirse, Bitcoin yılın ilk 3 ayında durdurulamaz gibi görünüyordu ancak şimdi 30 bin doları aşmakta zorlanıyor. Sonuç olarak, yatırımcılar hala yüksek kaliteli isimler arıyor. Bu da genellikle büyük piyasa değerlerine ve en büyük blockchain ekosistemlerine sahip kriptolara odaklanmak anlamına geliyor. Bu durum, bazı Layer 1 blockchain'lerinin neden bu kadar iyi performans gösterirken diğerlerinin gösteremediğini açıklıyor. Hangi Layer 1 blockchain'ini en iyi yatırım? Analiste göre en iyi Layer 1 blockchain'leri arasında seçim yaparken, bariz seçim Ethereum olacaktır. Bu kripto, tıpkı Bitcoin gibi, kurumsal yatırımcıların favorisidir. Büyük bir piyasa değerine, iyi çeşitlendirilmiş bir ekosisteme ve büyük bir geliştirici tabanına sahiptir. Ethereum ayrıca NFT işlem hacmi açısından birinci sırada ve bir blockchain'de gerçekte ne kadar faaliyet gerçekleştiğini belirlemek için önemli bir ölçüt olan toplam kilitli değer, TVL açısından birinci sırada yer alıyor. Bununla birlikte, uzun vadede Ethereum'dan daha iyi performans gösterebilecek bir aday arıyorsanız, analiste göre bu Cardano'dur. Basulto, hiçbir zaman 3,10 doların üzerinde işlem görmemiş olan bu kripto, bu yıl hızla yükseliyor. Yıl içinde %64 artış göstererek hem Ethereum hem de Bitcoin'e ayak uydurdu. Ve DeFi'ye dayanan yeni bir stratejisi var ve bu strateji çok başarılı. Cardano için en son ilk çeyrek 2023 ölçümleri geldi ve tüm sinyaller yeşil renkte yanıp sönüyor ifadelerini kullanıyor. Kripto borsalarına avantajlı bir şekilde komisyon indirimli üyelik oluşturmak için açıklamadaki referanslı linklerimi kullanabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin.